Şimdi kameramızı Şırnak'taki aşiret düğününe çevireceğiz. Kanal 7'nin sevilen programı Bahar Kapıda ekibi binlerce kişinin halay çektiği, takı yarışının yaşandığı o düğündeydi.
Andaç köyümüzde düğüne davetliyim. Ben çok heyecanlıyım. Haydi öyleyse halay çekmeye gidelim.
110 koyun kesildi, 1 kilo altın takıldı. Deste deste para saymakla bitmedi. Aşiret düğünü 2 gün 2 gece sürdü.
Şırnak Uludere'deyim canlarım.
Görüntüler Şırnak'ın Uludere ilçesinden. Kaşuren aşiretinden Özal Ölmez'le Felek Ecer dünya evine girdi. Aşiret düğününde renkli görüntüler çıktı ortaya. Kanal 7'nin sevilen programı Bahar Kapıda ekibi de düğündeydi.
Vallahi ama çok hırpaladınız sadece günah ya. Vallahi bu kadar olur mu ya? Kesenize bereket, alkış gelsin. Bravo, Allah hayırlı uğurlu etsin.
Kaç tane yarım altın var?
12. Şuraya kadar yaptık.
Hani şey böyle uyumlu dursun diye.
Evet.
Var.
Yüzükler var.
Ay çok havalısın hayatım.
Saat.
Davetliler yarışa girdi, takılar göz kamaştırdı. Geline 1 kilo altın takıldı. Elleri, kolları, boynu doldu taştı.
Hayırlı uğurlu etsin Felekciğim.
Binlerce kişinin katıldığı düğünde toplanan parayı 6 kişi sayabildi. Dev kazanlarda etler pişirildi, 1 ton 200 kilo yemek ikram edildi. Düğün başladığı gibi halayla son buldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.